Boşuna bu sevdalar boşuna.
Bir mendil daha vereyim mi?
Çift mendil söyle.
Ana.
Şunu söyleyeyim.
Çift çift. Ne oldu ha?
Hadi sen de.
İki elinle.
Türkiye'nin Flash T V ailesi olarak
Ha.
Hadi böyle böyle.
Ha.
Diyarbakır'dan tüm Türkiye'ye, tüm yurt dışında bulunan yurttaşlarımıza kabul. Bizleri bugün de onur eden sevgili Beyza Ayşe alkış.
Bir değil mi? Sakın. Ha. Ha.
Genel Güzelses Musiki Derneği Velime Grubu sevgili Hayri Yoldaş başta olmak üzere tüm ekip arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler.
On bir tane şarkı söylesin de. Bekle.
Sevgili Diyarbakır Gençlik ve Kültür Evi Halk Oyunları grubuna Sayın Abdülrezzak İnan, Mehmet Ali Başkanı hepsine çok teşekkürler. Fatih Doğan'a da çok çok teşekkürler.
Ben yok, ben istemiyorum.
Ali kardeşim başta olmak şartıyla. Harbiden sonsuz saygılar sunuyorum. Diyorum.
Bitti mi acaba?
Evet.
Ayrıca aynı bu yönde kimlik network mağazası, kimlik mağazası ne biçim yazmışsınız? Kimlik mağazası da burada. Kimlik ne olduğunu biliyorsunuz. Efendim, bu yere imza atan, bu yeri bize yaşatan, bu yeri için Diyarbakır'ı bütün dünyaya buradan seslendiren, evet, ilk vesile olan sevgili Yönetim Kurulu Başkanı Hacı İhsan Aydın Bey'e ve emeği geçen herkese Flash T V ailesi olarak sonsuz saygılar, paramız varsa borçları ısmarlıyoruz.
Neyse.
Yarım ben alnından toplayamadım, yarım ben dağlardan toplayamadım,
Ha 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 ha. Hula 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 hula.
Bak bak.
ayaklarım döküldü, toplayamadım.
Ay, şey.